Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video ile karşınızdayım. Yanımda Arda var. Evet abi, kale, kaleleri patlatacağız bunlar. Arda sen hangi takımdaydın? Kusura bakma da unuttum.
Yusuf tam senin yanına bir tane roket attım ha.
Lan şimdi senin ben senin ben ben gel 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 gel. Lan düştüm denize ya. Şuna bak. Sen alttasın kesin, değil mi? Aa, bir salak alttaymış ama sen değilsin. Gel bakalım. Olala. Bing. Abi sekiz yap, bu sefer kazanamayabiliriz.
Sizinki çok çabuk elendi ha.
Hani lan? Oo hakikaten koş koş koş. İşbirliği arkadaşlar, hadi. Arkadaşlar siz de destek olun lütfen, Arda'yı yenebiliriz. Lan Arda sen neden bir şey söylemiyorsun hiç?
Ben konsantre olarak oynuyorum.
Oo vay çakal vay. Ben de konuşmayacağım arkadaşlar. Ben de konuşmayacağım lan. Arda sen istiyorsan bir altına bak, altına.
Biliyorum.
Diskaki. Senin kalenin altını götürüyorum ben. Bunu da son ve pat. Son değil lan. Başka var. He. Bu da oldu da tamam. Bak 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 sizin yere bak. Sizin yer gitti Arda. Hadi hayırlı işler. Dın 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 dın.
Lan şerefsiz.
Kırmızı takım da elendi. Lan ne yapayım, dalmasaydın. Vur şuraya da. Vur vur vur. Beni yakalayamam. Hadi be. Hadi be. Al bakalım. Hadi lan. Lan ne atıyorsun lan sen? Lan abi bozuka. Hadi bozuka. Lan. Puh. Puh. Artayı dövdüm arkadaşlar. Sıkıntı olmasın. Tamam. Lan kim ateş açtı bana? Birisi tam üzerime. Aa, bizim kale de gitti ya. Bizim yer de gitti ya. Olamaz. Hayır. Bir şey yapmam lazım. Kalemiz onurum altında.
<laughs> Sizin, sizinki de gitti.
Aa, şimdi senin ben var ya. Ana adam adama geçtim de ıskalamadı. Neredesin lan sen? Seni ben bir öldüreyim de aklın başına gelsin. Yeşile saldır, yeşile. Yeşile saldırıyorum ben.
Yusuf sizinkiler de yok oldu.
Bizimkiler yok oldu da yeşiller sıkıntı. Yeşiller kazanacak. Sen falan kazanamayacaksın karşım. Aa, biz elendik.
Sarı takım elendi. <laughs>
Seninki de elendi, hayırdır? Aynı anda aa, yeşil takım ne oldu?
Nasıl lan yeşil nasıl elendi?
Yeşil kazandı, yeşil kazandı.
He.
Lan abi ya, yeşil kazandı ya. Arda, birlik olacağız, tamam mı? Kendi kalemize en son saldıracağız. Tamam mı?
Tamam. Ben sarıyım sen. Aa sen de sarısın.
Ben de yes be. İyi ki birlik olacağız demişim ha. Yoksa şey olacakmış. Yukarı çıkalım. Hazinemizi ele geçiremeyeceksiniz lan.
Ben
Ateş! Bum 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 bum. Dan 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 dan. Güm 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 güm. Gel lan buraya. Hey! Altımıza mı daldın? <laughs> Ben maviye dalıyorum. Ben maviye meydan okuyorum lan. Hadi bakalım. Mavi versus Yusuf yüz dört altmış beş.
ben kırmızıya.
Ben maviyi dövüyorum. Ah, yani bomba bana geldi ya. Saçım yok. Lan saçım yok. Nasıl bir karakterim ben ya? Girdim içeri mavinin içerisine. Bak Arda bana. Pat!
Ben yeşilin içerisinden patlattım yeşili.
Sen yeşili patlat he.
Ay ne yeşili? E, kırmızı işte.
Helal lan.
Lan bizimkine de zarar veriyorlar ha.
Abi, ah ben ölecektim az kalsın. Adam önümü patlattı. Da, yok. Başka adam patlattı. Sarı mı kırmızı mı bilmiyorum ki. Buradan kaçacağız arkadaşlar. Aa, kaçamadık. Hadi geçmiş olsun. Koş! Hadi! Patla! Ah be. Dur be. Ah, kırmızı var burada bir. Geber. Geberdim adamı. At dışarıya, at dışarı. Güm! Allah beni de fırlattı patlama. Mavi takıma bak ya, eleniyor. Mavi takım eleniyor. Arda.
Yani en iyi en iyi durumda olan kırmızı takım Yusuf. Kırmızıya saldır.
Sen saldır kırmızıya. Ben şu anda maviyle uğraşıyorum çünkü güzel karşım. Gel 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 gel. Aa, yok lan, bu benim takımdanmış. Sen de buradaydın. Aha. Aha. Mavi takımı çökerttik. Hadi şimdi kırmızıya gidiyoruz. Şuradan bir ateşleyelim. Çok az al ananı. Adamlar benim önümü patlattı lan. Direkt ben gidiyordum, önümü patlattı bir şerefsiz. Kim, hangi şerefsiz vardı lan? Aa, mavi takım eleniyor. Kırmızı takıma mı? Arda sen hangi yere saldırıyorsun? Kırmızı mı?
Kırmızı.
Kırmızıya geçerken bir ateş açtım ben. Bir.
Oha.
Kırmızıya ben geçerken iki tane ateş açtım ve yeşile dayıyorum. Dalıyorum. Ne dayıyorum lan?
Hadi hadi hadi. Bomba koyduk. Şimdi. Hadi koy bu bombayı da, bombayı da koyduk. Ben yeşilin altını mahvettim. Ben yeşilin altını mahvettim. Ben de burada kaldım. Burada öleceğim takımımla.
Lan.
Şansa bak, benim gibi yanıma sürüklenmiş. Saçım gitmesin ya. Saçım çok havalı, şekil katıyor bana. Şuraya da hadi. An Arda eleniyor yeşil takım.
Bizimki de elendi Yusuf.
E, ani lan. Abu! Kırmızıya dal, kırmızıya, kırmızıya. Lan şimdi sorarız lan ben size. Sarı, aa, sarı gitti. Kırmızıya dal, kırmızı, kırmızı. Al bakalım. Al bakalım. Aa, kırmızı da gitti. Yes be. Kim kazanacak? Çok çekişmeli bir maç. Şimdi sadece gemiler müsabaka. Lan oğlum spawn. Nerede spawn oldum ya? Aa, ben gittim. Ben gittim Arda.
Ben de gittim.
Sen aşağıda mısın, yukarıda mısın?
Yukarıdayım.
Oo, gemi çok hızlı lan. Gemi ya çok hızlı gidiyor. Vay. Vay ne? Lan çok hızlı gitmiyor mu? Uh. Lan.
Ne lan? Bu ne?
Oha. Haritanın bir ucuna geldik iki dakikada. Lan ne oluyor? Hı. Eee, Arda gel V S atak mı ya?
Neredesin?
Ben mi? Ben ortaya geliyorum.
Hı.
Geldim mi? Pat geldim. Neredesin?
Mavi takım elenmiş.
Evet evet evet. Hadi lan.
Sarı takım da elendi.
Hadi be. Bu sonsa. Ah be.
Kırmızı takım da elendi. Kim kazandı? Yeşil mi?
Yeşil kazandı ya. Allah'ım yarabbim ya. Hadi ya, yine aynı takımda olak. Arda seni bu arada ben öldürdüm.
Evet.
Şaka lan şaka. Allah Allah.
Bas.
Sen hangisin?
Mavi.
Yeşil. Yok lan, kırmızıymış. Ben kırmızıdayım, sen? Sekiz bas.
Yusuf bu arada kırmızının var ya hemen hemen çoğu yok oldu.
Gidelim. Ha. Hmm. Tamam lan, ben konsantre olacağım, konuşmayacağım.
Hmm. Oh. Sizin kalenin bir yeri büyük bir kısmı gitti ha. Ben kırmızı takımdayım.
Evet.
Oha! Sizin yer gitti oğlum. Hadi be, geberdim ben. Lan inadına size dalacağım lan. Önce bir sarıya sarıya bir kafa tutalım. Merhaba sarı, ne habersin? Sana bu bombalardan atıyorum ben. Ne haber mavi? Ben maviye kafayı taktım.
Ben yeşilin altını yok ettim ha Yusuf.
Abo! Lan ben de mavinin altını yok ettim. Lan. Lan senin oyununa da.
Lan.
Gel lan buraya. Kaçma agadaya. Kaçmak adamlığına sıfırdır. Kızmış lan bu. Bu kim lan? Arda? Dün neredeydin onca zaman? Dat!
Şerefsiz.
Yeşil geminin teknesini aldım ben. Yeşil geminin teknesiyleyim ha ben.
Sen kırmızı takımda değil misin?
Ya çünkü yeşildim, kandırdım seni bana saldırma diye. Ve
Zaten ben kaç saattir yeşile saldırıyorum salak.
seninki yok oldu. Aha yok oldu kalen ağla.
Sizinki de yok oldu. <laughs>
Hadi be. Lan Arda tamam, birlik olacağız. Sen sarıya, ben kırmızıya. Yeşil takım elendi.
Sizin de yani.
Ya hayır ya. Ben ben geberirsem giderim arenaya. O yüzden gebermeyip saklanacağım bir yerlere. Aa mavi takım da elendi, ne oldu?
Bu sizinki de elendi.
Arda Arda birlik olacağız, tamam mı? Sen ben sarıya, sen kırmızıya, tamam mı? Ben sarıdayım şu anda. Öküz gibi saldırıyorum sarıya. Aynen öyle. Bomba attım sarıya ve bum, büyük bir kısmı yok oldu. Sarı en çok hasar almayan Arda. Ben sarıyı yok ediyorum şu an. Sonunda sarıyı yok edeceğiz lan biz. Hadi ya, çekil lan önümden. Haydır oğlum sen. Çekildir.
Çekildi.
Çekildir lan. Çekildir ne? Sen fırladın mı bir yere? Aa sen arenadasın bak, ben savaştayım hep. Ağla. Arkadaşlar bu, bu sefer size hiç seslenmiyorum çünkü oyuna fazla odaklandım.
Evet, video birazdan bitiririz üç dakika sonra falan. Sonra da aha! Abo! Sarı da yok oldu. Lan sarı yok olmadı ya. Duruyor olduğu yerde. Planet olsun. Ne yapıyorsun lan? Sen şeydesin değil mi? Ara şeydesin değil mi? Aha! Sarı yok oldu. Ben hala map'teyim yalnız. Kırmızıyı yok ediyorum şimdi. Aha! Bir tane kırmızılı beni gördü. Ateş etmeye çalışıyor. Hayır! Hayır! Gel lan buraya. Hayır! Abi! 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 Lanet olsun ya. Geberdim ya. Ben senden daha sonra geberdim lan.
Yusuf gelsene mi?
Neredesin lan sen? Canım azdı benim. Al. Sana bozuk öyle. Sarı takım da elendi. Ve kazanan kırmızı takım. Lan ne kulağından çekiyorsun?
Lan lan. Şerefsiz niye öldürüyorsun?
Sana ne lan? Ad- adama bak. Gitti, bit gibi hızlı gitti lan.
İnşallah aynı takımda oluruz.
Yeşil. Sen?
Sarı.
Hadi ya. Of, aynı takımda olsak seni ne pataklardım var ya. Arda videoyu bitirek mi lan?
Oha yeşil bayağı gitti.
Lan yuh! Sarı da baya hiç gitmemiş ya.
Gel lan. <laughs>
Adam önümü patlattı lan. Düştüm aşağıya ama sıkıntı yok. Bu gemileyim. Yanlışlıkla mavi çıktı önüme. Sen hangisiydin?
Yeşil.
Sarıydın lan sen.
Sarı mı?
Seni ele geçiriyorum ben yalnız. Aa, içeride bir mavi kanka var. Aa, mavi bana ateş açtı lan. Hayırdır lan sen? Ateş açtı ol, oldu. Ya Arda, videoyu bitiriyorum ben. Arda, ben videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir sonraki oyunumuzda bay bay. Arda ile olacağız bir sonraki oyun. Bugün de video çekeceğim. Bugün video manyağı olacağız. <laughs> Bay bay.